Evet.
Coldwell Banker Akademi. Hoş geldin.
Evet. Hoş geldiniz. Merhabalar. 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 Merhabalar.
Buyurun.
Merhabalar. Merhabalar. Evet Berçem Bey, söz
Şahsen.
Merhabalar.
sizde. Şöyle sahneye dönelim.
Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. 5 yıl önce gayrimenkul sektörüne girerken çok araştırdık, çok baktık. Özellikle siz çok etkili olmuştunuz ve tercihimizi Coldwell Banker'dan yana kullanmıştık.
5 yıl önce benim etkim vardı, artık yok ama.
Yok, gene etkiniz vardı. <laughs> Gene yani sizin de önderliğinizde bir 10 yıl daha biz Coldwell Banker markasıyla çok daha güzel işler yapmak istiyoruz. İnşallah çok daha güzel noktalara geldiğimizde tekrar yani güzel bir birlikteliğimiz olur inşallah.
Bizim Kocaeli'de, İzmit'teki ilk ofisimizdiniz.
Evet.
Çok güzel, çok gerçekten düzgün bir şekilde bizi temsil ettiniz. Şu anda da orada geçen gün yemeğimiz de vardı.
Evet. Evet.
Benim gurur duyduğum bir hale gelmiş durumdayız.
Evet.
Yaklaşık Gebze dahil 14 ofis mi var?
Evet.
14 Coldwell Banker var, Century 21 var.
Evet.
Aynen.
Dolayısıyla bundan sonrasında da o ilk adım çok etkiliydi bizim için.
Evet.
Daha nice 10 yıllar, daha nice uzun yollar birlikte yürümeyi diliyorum.
Evet. Evet. Ben inanıyorum ki Kocaeli için zorlu bir yolu geçtik. Bundan sonrası için Kocaeli'de ben Coldwell Banker markasının çok daha iyi yerlere geleceğini düşünüyorum. İnşallah hep beraber daha güzel noktalarda oluruz.
İnşallah.
Ofis arkadaşlarıma da ayrıyetten hepsine çok çok teşekkür ediyorum. Hepsi benim için çok kıymetli. Sayımız az olabilir ama çok öz bir ofisiz. İnşallah, İnşallah ona odaklanacağız.
Sayıyı da arttırmamız lazım. Bundan sonra artık önümüzdeki 10 yılda çok daha iyi şeyler yapacağımıza inanıyorum.
Evet. <laughs> İnşallah. İnşallah. Evet.
Evet, teşekkür ediyoruz. Gelin beraber.